İkinci haftanın son karşılaşmasındayız. HWA Dark Passage, daha önce birçok kez izledik bu eşleşmeyi. Super Ace oraya geldi, onu havaya kaldırdı Ufuket'le beraber. Crystal orada sıçrasını kullandı.
Elvin yakında yalnız.
Üzerine bir bitkinlik kullanılıyor. Sıçralar kullanıldı. Crystal kaçabilecek mi? Hayır. İlk kan döküldü burada. Super Ace ilk kanı alan isim oluyor. Elvin son anda orada almaya çalıştı. Stomage'den bir çarp daha geldi. Stomage Elvin'i de havaya kaldırmayı başardı. Onu öldürdü. Crystal çok kötü pozisyonda, kaçabilecek mi diye bakıyorum. Fide geliyor. 2'de 2. Stomage'den mükemmel bir oyun. Şimdi Abarya'nın orta koridorda hiç manası yok. Stomage orada şok küresinden sıçrayla beraber kaçmayı başardı. Onun üzerine gelen bir top ama Abarya oradan kaçmayı başarabilecek mi? <laughs> Hayır. Nick son manasıyla beraber sıçra ve ulti. Zergsting kaçmaya çalışıyor. Hayır, ona da bir hasar geldi arka tarafta Fabulous'tan. Zeitnot son bir vuruş yaptı kuleye. Çok çaresiz bir biçimde ve Rövanş 2 skor birden aldı.
Yalnız Hev
Orada bir takım savaşı göreceğiz şimdi. Crystal'dan ulti geldi ama arka tarafa gelen bir ışınlanma var. O ışınlanmayla beraber Fabulous Abarya'ya doğru odaklandı. Abarya 3 kişinin arasında Nick'ten bir ulti geliyor. 3 kişiyi birden arasına aldı. Mükemmel bir Orianna ultisi. Ve burada Abarya skorunu alan Fabulous oldu. İkinci skor, üçüncü skor çıkıyor. Stomage Crystal'ı öldürdü. Fabulous orada Zergsting'i öldürdü. Ve Elvin'in yapabileceği tek şey kaçmak. Zeitnot takım savaşına bile giremedi. Bu arada patlangaç orada güzel yere geldi. Zergsting orada rövanşı çok iyi yakaladı ama Nick'ten mükemmel bir Orianna ultisi. Zergsting yine anında eriyor. Crystal şimdi iki kişinin arasında. Arka tarafta Stomage kaçmaya çalışıyor. Çıkan ilk skor orada rövanş oldu ama Nick'ten 2'de 2 geliyor orada. Zeitnot öldürdü. Arka tarafta şimdi Maokai'nin Gragas'ı öldürdüğünü görüyoruz. Fabulous şansını denemeye devam ediyor. Abarya'yı orada takım arkadaşlarına attı.
Abarya çıkamaz.
Nick'ten yüksek bir hasar. Son vuruş Nick'ten geliyor. HWA skor farkını 15'e kadar çıkartmayı başardı. Bunu değerlendirmeyi başaracak mı Dark Passage diye bakıyorum. Arka tarafta Zeitnot'u yakaladılar. Super Ace orada takım arkadaş rakipleri itmeyi başardı ve rövanş ölen ilk isim oldu. Bu sefer Elvin doğru şeyi yaptı ve rakibin nişancısını kilitledi. Arka tarafta Nick defansif bir ulti kullandı. Elvin'den 2'de 2 geliyor orada. Stomage de öldürmeyi başardı ama Nick hala hayatta. Orada yüksek bir hasar potansiyeli var. Yine de Dark Passage'ın tüm oyuncuları hayatta. Super Ace'i öldürmeyi başarabilecekler mi diye bakıyorum. Zeitnot bu skoru alan isim oldu. Nick orada kaçmaya çalışıyor. Crystal onlara yetişiyor. Fabulous sıçrası yok hala ve Fabulous'un da düştüğünü görüyoruz burada. 2'de 2 yapan bir Zeitnot, 3'te 3 yapan bir Elvin. Dark Passage nasıl geri dönmeyi başardı?
Diğer tarafa gidip Baron, kendi minyonlarına Baron güçlendirmesi verse çok iyi.
Bu arada HWA şimdi takım savaşı arıyor. Görkemli zafer kullanıldı. Orada Crystal kilitlemeyi başardılar Stomage'le birlikte ama arka tarafta Abarya'dan çok yüksek bir hasar geliyor. Elvin öteki tarafta Nick ultisi kaçtı. Orianna'nın ultisinin kaçması. Elvin burada şimdi skor almayı başardı. İkinci bir skor daha geliyor. Hem Stomage'de hem de Rövanş'ı öldürdü. Arka tarafta şimdi Nick'in öldüğünü görüyoruz. Fabulous'un üzerinde olan bir Hecarim var ve o Hecarim Fabulous'ı takım savaşının uzağına itiyor. Burada sadece kulelere odaklanan bir Dark Passage görüyoruz ve Alistar'ı Super Ace aradan çıkartmayı başardılar. Fabulous tek başına bir şey yapamıyor ve Dark Passage inanılmaz bir galibiyete imza atıyor.